Şimdi dua ederken öyle Allah-u Teala'dan isteyeceğimiz şeyler var ki aklıma hangisi geliyorsa Allah bizi gerçekten ahlak ve edep. 3 günden beri neye vuruyorum? Hep edep, adab. Sessizlik. Değil mi? Gerekirse ders yapma, Kur'an da okuma, 3 gün devamlı oturmayı, kalkmayı, yatmayı öğreneceğiz. Sessizlik. Edep yoksa Kur'an da okusan olur, namaz da kılsan, secdeden de kalkmasan hiçbir işe yaramıyor. Yaramıyor yani. Yok öyle bir şey yani. Din sadece namaz kılmakla o bitmiyor. Tamam mı? Yani hadi kalk namaz kıl değil yani. Hep öyle yapılmış. Hadi namazını kıldın mı? Oğlum hangi namazı kıldın? Adam Subhaneke okumasını bilmiyor. Adam götünü yıkamasını bilmiyor. Adamın ağzında Fatiha nedir bilmiyor, namaz kılar. Onun namazı Allah nasıl kabul edecek? Yani ne diyor? Şuur. Önce edep, adab, değil mi? İman, tadili adab. Abdestini güzel almadıktan sonra nasıl namaz kılacak? Öyle değil mi? Namaz, bütün her şey namazda birikmiş. Her şey. Yani yeryüzünde olan ne varsa hepsi namazın içine Allah-u Teala koymuş. Demek ki